Taçspor'da şampiyonluk sevinci. 1. Amatör Lig'de sezonun son maçı olan Beykoz Spor Kulübü'nü yenerek şampiyonluğa ulaşan Taçspor, Esatpaşa Stadyumunda şampiyonluk kutlaması gerçekleştirdi. Kutlamaya eski yöneticimiz Ali Polat Bengiserp, Taçspor Yönetim Kurulu üyeleri ve futbolcular katıldı. Organizasyonun sonunda katılımcılar televizyonumuza özel açıklamalarda bulunurken şampiyon futbolcular da duygularını televizyonumuzla paylaştı.
Çok mutluyuz. Selçuk'un çok büyük emekleri var. Bütün planlamayı ilk başından beri o yaptı. Çok güzel bir takım kurdu. Takım da istediğimiz gibi performansı gösterdi. Dolayısıyla onlara çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu alt ligler kolay ligler değil. Hepsi çok iyi çalıştı ama başta en büyük emek Selçuk'un ve hocaların tabii ki.
Çok iyi bir sezon geçirdik. Sezon başındaki planlamamız gayet iyiydi. Zaten burada namağlup şampiyon olarak ve 200 takım içinde en fazla gol atan takım olarak başardık. 3 yıllık projenin ilk senesini tamamladık. Hedefimiz 2 sene içinde 3. lige çıkmak. Yaş ortalamamız da oldukça genç. O yüzden altyapıya da yatırım yaparak kendi gençlerimizle üst liglerde mücadele etmek istiyoruz. Başta başkanım Polat Bengiserp ve yönetim kuruluma ve aynı zamanda da sponsorlarımıza çok teşekkür ederim. İnşallah daha iyi günler göreceğiz.
Güzel bir sezon geçirdik. Namağlup bitirdik sezonu. Bugün son maçımızı aldık. Kupamızı da başkanımızın elinden almak nasip oldu. Her şey için teşekkür ediyoruz. Bugünden sonra da Süper Amatör'de başarılar dileyeceğiz bize kendimize. Teşekkürler destekleriniz için.
Güzel bir sezon oldu. Arkadaşımın da söylediği gibi iyi çalıştık. Bu hedef için zaten kurulmuş bir takımdı. Son ana kadar da hiçbir şüphemiz yoktu hedefe ulaşacağımızdan. Çok şükür iyi çalışarak da hedefe ulaştık. Başkanımıza, yöneticilerimize, teknik ekibe, bize bugüne kadar destek veren, emek veren herkese teşekkür ediyoruz.
Zorlu bir sezon oldu. İyi başladık. Sezonu çok erken açtık. Yani hedeflerimiz belliydi. Yeni katılan arkadaşlarımız da oldu. Onlara da teşekkür ediyoruz. Başkanlarımıza, yöneticilerimize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Biz bu sezona, yeni sezon için çok başarılı bir sezon geçirdik. Başarılı bir sezondan sonra şampiyonluğa herkesin emeğiyle ulaştık. Teşekkür ederim.
3, 2, 1.